Nişancı yüz elli, yüz elli dokuz yedi yüz elli üç YouTube, YouTube kanalına hoş geldiniz. Sizinle tekrar bir Wolf Team videosu paylaşacağım arkadaşlar. Ve videomuza geçelim isterseniz. İki oldu arkadaşlar. Ayrıca ben söylüyorum, bu çarı satın aldım. O nedenle fazla bilgim yok çar hakkında. O nedenle yani sıkıntı falan çıkarsa ne olur bildirin. Çıktı. Adam nasıl öldürdü demeye kalmadı, sinsi yaptı be. Ne alsam sizce arkadaşlar? Ne mutlu Türk'üm diyene. D N A'yı mi alsam, Türk'ümü alsam, mutluyu mu alsam? Ne mutluyu alayım? Arkadaşlar Allah'ın izniyle yakında iki bile yaklaşıyoruz. Adam buradaymış, ben tabancayla karşılayacağım. Buyur abi, bende bu var diye. Bu adam çok güzel yedi be. Aslında dillere destandı da. Susalım neyse, ağrıma gider. Aşağı düştü aptal. Geberteceydim seni. Aptal. Ben buradan nasıl çıkacağım? Çıktım. Benim öldüğümü sanıyordunuz değil mi botlar? Nasıl öne geçiyor diye bir soru sormam gerekiyor aslında. Yani. Oo, bomba kombosu diye ben buna derim. Haydi. Hadi üçlü combo gelecek mi, gelmedi. İkisini de bomba yaptım bildiğiniz. Bunu tutturabileceğiz mi? Bombalarından adam olmadılar galiba. Silahını merak, merak ettim. Evvelci kadar kesinlikle iyi olamaz ama neyse alalım, deneyelim. Güzel bir şey çıkar belki. Ah, yine bomba. Bomba show yaptım arkadaşlar. Silah ne kadar güçlü bir silahmış ya. Nasıl silah? Elvericiden bile güçlü gözüküyor ha. Katıldı. Hop çat. Vuramadım. Abi bu sefer vuracağım diyecektim. Olmadı. Galiba benim üstüme bomba patladı.
Ben mi yanlış gördüm acaba? Cat. Cat. Ha, o da bir de şuradan sıkıyor. İki canı kalmış. Ona da bomba atsam. Ama atsam ölecek ya. Silah kokusunu alsa geberecek gerizekalı. Aşağı mı düşer lan ikisi de. O adam da bot olur lan bir insan. Mavi takım önünde kazanıyor çok güzel arkadaşlar. Of, beynini çıkardım duvara. Size bu oyunda bir değişiklik yok mu? Ne bileyim, adamlar o kadar hızlı doğuyor ki. Anam bu ne ara buraya geldi? Bakalım bakalım silah aynı. Silahımı geri alayım. Emek var sonuçta. Satma olmasın. Arka arkaya. İşte ben buna combo derim arkadaşlar be. Arda arda tam kafadan diyor adama bak be. Var mı lan bunu yapabilen? Gerçi var. Bizim bir abimiz var. Videolarını çok seviyorum. Bu WolfTeam videosunu zaten ondan esinlenerek çekiyorum. Adam show yapıyor ve headshot show yapıyor. Bildiğiniz arkadaşlar. Genellikle buradan geliyor galiba o ezikler. Biri buradan geldi yine kafasına çok fena bir şekilde. Kral benim arkadaşlar. Tekrardan belirtmek üzere. Aha kral artık bizim arkadaş. Olsun yine takımdan yine takımdan yine takımdan. İşte bunu yedi sonunda. Biraz da bize bıraksın. E malum biz de bir ölelim yani. Şov yaptık bildiğimiz. Adamlar kafa çakıyoruz. Kazandık lan. Oo! Yine de öldürdüm. Bir kişiyle geçti ben ama neyse. Başlıyoruz tekrar arkadaşlar. Biraz bizim de beklememiz gerekiyor. Bu videodan sonra arkadaş gelmedi galiba bize. Gelir umarım. Yani işime yarıyordu. Geldi Salman. Arkadaşımız Allah razı olsun, o da yani bırakmadı. Hmm. Arıyoruz şu an ama yok. Adam yok. Ama ikisi de buradan geliyor lan.
Hayvanlar. Kafire saldırır gibi saldırdılar mübarekler. A W P Show başlıyor diyormuşum ama A W P'de o kadar da iyi değilim. Yani onu da belirtmek lazım aslında. Bakın seksen canı kalmış aslında. Ölürmüş. Silahla bir kişi denemek istiyorum. Deneyeceğim bir kişinin üzerinde şu silahını. Silahmış. Ne? Aslında namluyu falan çok geliştirmiş. Tebrik ediyorum. Yani on bin lira silah altmış bin liraya bedel eden ilk insan. Bu. Yok abi, ölmüyor o silahla. Kesin. Ne zorluyor kardeş, vurabileceğim mi? Silahımızı alalım. İki tane de bombamız oldu, çok güzel. Lan bomba yakarım. Benim ne bu var diye. Ne var sana? Canını ben altayım, bizim uyarı öldürsün ya, çok güzel. Kafasına yedi. Ana adamda ulti var. Yandım ben. Adam ultiyle sinsi çaktı. Demek erkekliği yok. Oradan gelse gebereceğini biliyor. Bize de bir kişi katıldı. Buna lan ben de şaşırdım. Kırmızı takım skordan öne geçmiş arkadaşlar. <laughs> Dediğimden haberim yok. Ama ooo! Ama bomba oturmadı mı? Şuna bizden olmayan biri geçti. Alayım bakalım. Biliyorum ben silah sevmiyorum. Devam edin. Partiye isim olur kurban olayım. Bot galiba. Helal diyoruz. Biz de şovumuzu yapıyoruz. Çok sekiyor ya şu silah zoom açınca. Açmayacağım aslında, suç da bende.
Aşağı inmeseydi öldüremezdim ne de olsa. Gitti mi lan bu? Yok. İşime yarar. Aslında şimdi diyeceksiniz adamda elverici var, başka silaha bakıyor. Adam mübarek. O iyice silahmış lan. Benim sevdiğim elvericiden en sevdiğim şey arkadaşlar. Yapboza bayılıyorum be. Ama arkamdan gelmiş be. Ama H S Show yapmayı çok seviyorum demeye kalmadı, adam çıkar çıkmaz beynine yedi. Öldüremedim la. Silahına çakacağım arkadaşlar. Kapağı koydum hemen. Algılayamadı. Mal gibi oynuyorlar yemin ediyorum. Ya arkadaş çok arkacısınız ya. Şuna bak. Becerili bir oldu. Temiz şar. Ben onu sana tıkacağım dedim ben. Silah yok. Sana kim nereden sıkıyor lan? Oo. Adam on birli combo yapmışlar. Ve bu videomuz da burada bitmektedir arkadaşlar. Devam edeceğim videolara ama birkaç işim var. Belki ondan sonra yaparım. Belki bir video daha çekeyim, ondan sonra işimi hallederim.